Bugünlerde her yerden veri fışkırıyor, değil mi? Peki şirketler bu devasa bilgi okyanusunda nasıl ayakta kalıyor, yolunu nasıl buluyor? İşte bu bölümde veri mimarisinin o karmaşık görünen dünyasına dalıyoruz. Veri ambarları, göller, gölevleri, gelin bakalım neymiş bunlar. Ama önce isterseniz olayın boyutunu bir görelim. Yani ne kadar büyük bir veri yığınından bahsediyoruz. Çünkü rakamlar gerçekten de akıl almaz. IDC'nin bir tahmini var. Diyorlar ki 2025'e geldiğimizde tüm dünyada üretilen dijital veri miktarı tam 175 zettabyte'a ulaşacakmış. Şimdi bu rakamı bir yere koymak çok zor. O yüzden şöyle söyleyeyim. Bu dünyadaki bütün kumsallardaki kum tanelerinin sayısından bile kat kat fazla dijital bilgi demek. İnanılmaz değil mi? İşte bu kadar çok veri olunca şirketler için de hem büyük bir baş ağrısı hem de inanılmaz bir fırsat kapısı aralanıyor. Hal böyle olunca bu kaosu bir düzene sokmak için de birileri çok zekice sistemler, mimariler geliştirmiş. Hadi o zaman bu veri karmaşasına bir çeki düzen vermek için geliştirilen ilk ve belki de en temel çözümle başlayalım: veri ambarı. Veri ambarını şöyle hayal edin, bir şirketin en değerli, en önemli bilgileri için kurulmuş pırıl pırıl son derece düzenli bir merkez kütüphane. Her şeyin yeri belli, raflar etiketli ve aradığınızı anında buluyorsunuz. Hatta veri gölü terimini bulan James Dixon'ın çok güzel bir benzetmesi var. Diyor ki veri ambarı aslında şişelenmiş su deposu gibidir. Yani temizlenmiş, paketlenmiş ve kolayca tüketmeniz için yapılandırılmış. Tıpkı marketten aldığınız bir şişe su gibi. Açıp içiyorsunuz. Bu kadar basit. Peki bu kusursuz düzenin sırrı ne? Yazma anında şema dediğimiz bir temel ilke. Bakın bu çok önemli. Bu şu demek, veri o ambara girmeden önce, yani depolanmadan önce güzelce temizleniyor, düzenleniyor, yapılandırılıyor. İşte bu özellikleri sayesinde, yani yapılandırılmış veriler için mükemmel olması, hızlı sorgulara izin vermesi ve her şeyden önemlisi tutarlılığı ve güvenilirliği sağlaması sayesinde veri ambarları on yıllar boyunca iş analitiğinin adeta altın standardı oldu. Çünkü yöneticiler bir kararı alırken baktıkları verinin temiz ve tutarlı olduğundan emindilerdi. Ama sonra ne oldu? İnternet, sosyal medya, akıllı cihazlar derken büyük veri diye bir şey hayatımıza girdi. Ve işte o zaman veri ambarlarının bu katı, düzenli yapısı yetersiz kalmaya başladı. Yeni bir sorunumuz vardı. İşte bu yeni nesil veri selini, yani fotoğrafları, videoları, sosyal medya postlarını, sensörlerden gelen anlık bilgileri, kısacası her şeyi olduğu gibi saklayabilmek için yeni bir konsept doğdu: Veri gölü. Yine su metaforundan devam edelim çünkü çok iyi oturuyor. Veri gölü artık o şişelenmiş, paketlenmiş su gibi değil, daha çok doğal, devasa bir göl gibi. Kaynaklardan sular sürekli akıyor, gölü dolduruyor. Kimi geliyor, gölde yüzüyor, kimi balık tutuyor, kimi de sadece bir kova su alıp gidiyor. Yani her şey ham ve doğal halinde. İşte bu iki dünya arasındaki en temel, en kritik fark da tam olarak burada.
Ambarlar veriyi içeri almadan önce ne yapacaksın bu veriyle diye sorar ve ona göre bir yapıya sokar. Buna yazma anında şema diyoruz. Göller ise tam tersi. Veriyi olduğu gibi içeri atar, sen bir dur burada, ne zaman lazım olursan o zaman sana bir şekil veririz der. Buna da okuma anında şema deniyor. Bu yaklaşım inanılmaz bir esneklik sağlıyor.
Bu kadar esnek olunca ne oluyor? Bir kere aklınıza gelebilecek her türlü veriyi, yapılandırılmış, yapılandırılmamış ne varsa depolayabiliyorsunuz. Hem de çok daha ucuza. Bu da onu özellikle yapay zeka, makine öğrenmesi gibi ne çıkacağı belli olmayan deneysel çalışmalar için biçilmiş kaftan yapıyor.
Fakat madalyonun bir de öbür yüzü var. Bu sınırsız esneklik eğer iyi yönetilmezse bir kaosa dönüşebiliyor. Hatta sektörde bunun için korkutucu bir tabir var, veri bataklığı.
Veri bataklığı ne demek? Yönetim olmayınca veri kalitesinin düştüğü, kimin neyi neden oraya attığının bilinmediği, adeta dijital bir çöplüğe dönüşmüş bir yer düşünün. Veriyi bulmak imkansız, bulsanız bile güvenmek çok zor. İşte bu, değerli bir gölün içinde hiçbir şeyin yaşamadığı bulanık bir batağa dönüşmesi demek.
Şimdi bir tarafta ambarların o güvenilir sağlam yapısı var, diğer tarafta göllerin inanılmaz esnekliği. İnsan düşünüyor tabii. Neden ikisinin de en iyi yanlarını bir araya getirmeyelim? İşte bu arayış bizi veri mimarisinin en yeni evrimine, yani göl evlerine getiriyor.
Veri gölevi adından da anlaşılacağı gibi tam olarak bunu hedefliyor. Bir veri gölünün o düşük maliyetli, her şeyi depolayabilen esnekliğini alıp bunu bir veri ambarının o sağlam yönetim, güvenlik ve analiz özellikleriyle birleştiren modern bir mimari. Kısacası her iki dünyanın en iyi özelliklerini tek bir çatıda toplama çabası.
Bu tablo aslında her şeyi çok güzel özetliyor. Bakın, gölevi de tıpkı bir göl gibi her türlü veriyi kabul ediyor. Ama en kritik fark şurada. Veri ambarlarının o meşhur ACID işlemleri dediğimiz özelliğini, yani veri tutarlılığını ve güvenilirliğini de destekliyor. Bu, göllerde olmayan çok önemli bir özellik. Böylece hem iş zekası raporları çekebiliyorsunuz hem de yapay zeka modelleri eğitebiliyorsunuz. Hepsi tek bir yerde.
IBM'in bu konuda harika bir benzetmesi var. Profesyonel bir mutfak gibi düşünün diyor. Veri gölü, malzemelerin kamyondan indiği, her şeyin ham halde olduğu yükleme rampası gibi. Veri ambarı ise her şeyin etiketli kavanozlarda durduğu düzenli kiler. Göl evi ise işte bu ikisini birleştiren, hem ham malzemenin geldiği hem de düzenli bir şekilde saklanıp yemeğin pişirildiği tek bir verimli alan.
Peki tüm bu ambarlar, göller, göl evleri, bunları neden bu kadar konuşuyoruz? Neden önemli? Çünkü günün sonunda her şey veriyi kimin ne amaçla kullanabildiğiyle ilgili.
Çünkü modern bir veri mimarisinin asıl amacı bu. Şirketteki veri mühendisinden tutun, pazarlamadaki iş analistine kadar herkesin aynı güvenilir ve tek bir veri kaynağına bakarak iş yapabilmesini sağlamak. Yani herkesin kendi küçük veri adacıklarında kaybolması yerine herkesin aynı haritaya baktığı bir dünya yaratmak.
Ve bu gerçekten hayati bir konu. Çünkü Harvard Business Review'a göre şirketlerin sadece %18'i yaptıkları analitik yatırımlarından yeterli geri dönüşü aldığını düşünüyor. Çok düşük bir oran, değil mi? İşte bu başarısızlığın arkasında yatan en büyük sebeplerden biri de en başta temelin, yani veri mimarisinin yanlış kurulmuş olması.
Çünkü en başta mimariyi doğru kurgulamak, elinizdeki veriyi gerçek bir iş değerine dönüştürmenin en temel, en birinci adımı. Doğru mimariyi seçmek, boşa giden milyonlarca dolarlık yatırımla şirketinize çağ atlatacak o paha biçilmez içgörüleri bulmak arasındaki ince çizgi aslında.
Sonuç olarak, özellikle yapay zekanın her zamankinden daha fazla ve daha kaliteli veriye ihtiyaç duyduğu bu dönemde her kuruluşun kendine şu kritik soruyu sorması gerekiyor. Bizim verilerimiz kararlarımızı besleyen tertemiz, şişelenmiş sular gibi mi, yoksa içinde değerli içgörüleri ararken kaybolduğumuz geniş ve bulanık bir bataklık mı? Vereceğiniz cevap kuruluşunuzun geleceğini şekillendirebilir.